Limon uzatır mısın Perihancığım?
Buyur hayatım.
Bu börülce de limonsuz olmuyor.
Bahçelerde börülce oynar gelin görümce. Aramız pek bir limoniydi bugün muhtar.
Yok canım, ne limonisi? Yani bende ufak bir kafa karışıklığı oldu o kadar. <laughs> Hep bu Meryem yüzünden. Bu sponsorluk konusunda beni çok sıkıştırıyor. Ya ben de oyumu Halil'den yana kullanayım dedim ama sonra düşündüm, taşındım. Ben ne yapıyorum dedim. Mustafa Ali'ye büyük bir haksızlık yapıyorum dedim. Öyle değil mi yenge hanım?
Siz öyle diyorsanız öyledir muhtar beyciğim.
Perihan, sen bu börülceye ne yağ kattın ya?
Ay ne yağı koyacağım hayatım? Zeytinyağı tabii ki.
Allah Allah. Bir garip bir sasılık var bu yağda.
Olur mu hayatım? Sefer onu kendi fabrikasından getiriyor. Göbekten çıkanı getiriyor Sefer. Değil mi hayatım?
Ne ya Allah'ını seversen Perihan? Ben ne diyorum, sen ne diyorsun?
Ya aynı şeyi diyoruz işte Sevda'yla. Yani sen baştan o kadar yağladın ki. Sevda'da da çağdışım yaptı işte.
Hadi ya, sadede gel, sadede dolandırma lafı. Nurcan zaten avuç içi kadar yiyor, doyacak şimdi. Kalkacağız ağzındaki baklayı çıkaramadan, haydi.
Ha bakla. Ba bakla var dolapta. Ben getireyim böyle yoğurtlu semiz. Ha.
Kız, sakız mı kuru mu?
Sakız sakız.
Ay ne konuşulacak Allah aşkına, bir türlü konuya girilemedi. <laughs> Börülce konuşuldu, limon konuşuldu, dereotu, sarımsak, bakla konuşuldu, konu konuşulmadı.
Şimdi bu otuz dört milyon bizim köye çıktı diye biz havaya girdik ya. Meğer erken girmişiz. Yani ben yanlış anlamışım. Para çıkmamış.
Ne? Ne? Mustafa Ne oldu ya? Ya Musa Ali! Ya ne yapıyorsun ya?
Bayıldı ya.
Bir şey getireyim. Alerjisi var onun. Pat diye söylenir mi?
Kız. Nurcan.
Hani adı düşmüş ya kız. Musa Ali. Musa Ali.
Şakir'le konuştum ben bugün.
Ay ben anlamıştım zaten sizin buluşacağınızı.
Ay ne buluşması ya? Nereden çıkarıyorsun buluşma falan?
Ay çocuk saçlarını sarıya boyamış, evin arkasında bekliyordu. Seni beklemiyorsa kimi bekliyordu?
Of Duru, of bir dinle önce, bir ne diyeceğim bir dinle. Şakir Veli ile konuşmuş bugün. Bunun ağzından laf almış.
Neyle ilgili?
Sevgilisiyle ilgili tabii ki de. Sevgilisi kimmiş? Biliyoruz artık.
Ay ne sakarsın ya. Üf!
Kızlar, var mı önemli bir şey?
Yok anneanne yok, iyiyiz tamam.
Nazar duası yapın bak.
Tamam tamam.
Bir tarafınızı kesmeyin.
Sakar. Ne diyordum ben? Heh, bu Veli Demir'in sevgilisi. Kimmiş biliyor musun?
Ay ben nereden bileceğim Dudu ya? Ne saçmalıyorsun?
Dünya güzeliymiş bunun sevgilisi, dünya güzeli.
Dünya güzeli miymiş?
Evet dünya güzeliymiş. Şakir'e demiş ki benim nişanlım dünya güzeli demiş ama yılını söylememiş.
Yılı derken?
Of Miss World işte Duru ya, onun yılı. Şimdi işin yoksa onun yılını öğrenmeye çalış.
Dünya güzeliymiş demek ha?
Bırak. Evet dünya güzeliymiş.
Vay be.